Hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler.
Anlatacağım bu olay bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Mardin'de yaşanmıştır. Ben Talha, yirmili yaşlarımın başında bir üniversite öğrencisiyim. Amcam ve ailesiyle birlikte yaşıyorum. Annem ve babamı küçükken trajik bir trafik kazasında kaybettim. Babamdan bana çok büyük bir miras kalmadı. Sadece eski küçük bir ev kaldı. Onu kiraya verdim ve oradan gelen para üniversite masraflarıma zar zor yetiyor. Babamın benim mühendis olma hayalini gerçekleştirebilmek için çabalıyorum. Babamın vefatından sonra tüm insanlardan soyutlandım. Gerçek kişiliğim ancak Meryem ve ailesiyle ortaya çıkıyor. Bu arada Meryem benim nişanlım. Ailem vefat etmeden önce bizim komşumuzdu. Babam ve Meryem'in babası çok iyi anlaşırlardı. Aralarında hep konuşurlarmış. Çocuklar büyüdüğü zaman birbirleriyle evlensinler diye. Tabii biz bunu bilmeden Meryem'le sevgili olmuştuk. Yani bunu daha sonradan öğrenmiştik. Üniversiteme gelince beni meşgul eden tek şey. Çünkü bilgi edinmek ve toplumda prestijli bir konuma gelebilmek için tüm kararlılığımla çalışıyorum. Amcamın evinde yanlarındayken varlığımı pek hissetmiyorlar. Sanki ben yokmuşum gibi davranıyorlar. Ve tüm bunların üstüne amcam beni sık sık dövüyor. Amcamın yıllardır süren dayaklarından ötürü vücudumda bu dayaklardan kalma bazı izler bile var. Ben küçüklüğümden beri yeraltı dünyasına, cinler ve şeytanlar dünyasına tutkuyla bağlıyım. Boş zamanlarımda ve tatillerimde hep bu tür kitaplar alırım ve onları okurum. Bir gün yine bu kitaplardan birini okurken telefonum çaldı. Arayan Meryem'di. Beni özlediğini ve buluşmak istediğini söyledi. Bir haftadır görüşmemiştik çünkü. Zar zor amcamdan izin alarak buluşacağımız yere nişanlımı görmek için caddeye çıktım. Sokağımıza vardığımda gözüm eski evimize takıldı. Annemle babamın ölümüyle sona eren hayatımızın anıları bir bir gözümün önünden geçti. Orada biraz durup eskileri düşündükten sonra Meryemgil'e doğru yürümeye devam ettim. Evlerine geldiğimde kapıyı çaldım ve kapıyı Meryem'in küçük kardeşi Hasan açtı. Beni karşılayıp misafir odasına aldı. Daha sonra Meryem de dahil olmak üzere anne ve babası da odaya geldi. Biraz konuşup çay içtikten sonra Meryem'in anne ve babası konuşmamız için bizi yalnız bıraktılar. Meryem'le yaklaşık bir saat sohbet ettikten sonra eve döndüm. Benim üç tane çok sevdiğim arkadaşım var. Hatta sadece üç arkadaşım var demeliyim. Liseden arkadaştık. Mustafa, Hakan ve Berat. Arkadaşlarım benim psikolojik durumumu bildikleri için beni biraz da olsun rahatlatmak istemişler. Ve benim görünmeyen varlıklara olan ilgimi bildikleri için bana sürpriz yaparak Mardin'de etrafının cinlerle dolu olduğu söylenen bir dağa gitmemiz için plan yapmışlar.
Hem benim ilgim olduğundan ötürü hem de bunun çok heyecanlı bir şey olacağını düşündüklerinden ötürü böyle bir plan yaptıklarını bana söylediler. İlk başta biraz garipsedim. Çünkü o dağla ilgili söylentiler öyle üç beş koca karının uydurduğu şeyler değildi. Çevremizde bulunan tüm insanların dilinde olan bir şeydi. Hadi benim ilgim vardı. Belki kabul edebilirdim. Ama onlar sırf heyecan olsun diye böyle tehlikeli bir şeye nasıl olur da kalkışabilirlerdi ki? Biraz uğraştıktan sonra beni ikna etmeyi başardılar. Ertesi gün oraya gitmek için sözleşerek evlere dağıldık. Eve geldiğim zaman yine amcamın dayağına maruz kaldım. Eve geç geldiğim için. Neyse, sorun değildi. Artık bedenim dayağa ve acıya alışık olduğu için öylece durup amcamın yorulmasını ve beni bırakmasını bekliyordum sadece. Amcam beni bırakınca odama gidip yarın için hazırlık yaptıktan sonra uyudum. Ertesi gün sözleştiğimiz yerde buluştuk. Berat babasının arabasını alıp gelmişti. Arabaya binerek o dağa doğru gitmek üzere yola koyulduk. Dağın eteklerine geldiğimizde arabayı güvenli bir yere park edip yaya olarak yürümeye başladık. Dağ çok yüksek bir dağ değildi. Yaklaşık otuz dakikalık bir yolculuktan sonra yavaş yavaş dağa tırmanmaya başladık. Tırmanırken bir anda ağlama, inleme ve küçük çocukların çığlık sesleri gelmeye başladı. Ne olduğunu anlamak için kafamı kaldırdığımda Mustafa ve Hakan yanımızda yoktu. Ben de Berat ise mağara gibi bir yerin içindeydik. Berat arkamda şaşkın gözlerle bana bakıyordu. Berat'ın korkusu gözlerinden ve titreyen ellerinden o kadar çok kendini belli ediyordu ki her ne kadar bunu gizlemeye çalışsa da başaramıyordu. Berat'a dönüp "Berat, kendine gel. Hemen buradan çıkmamız lazım, hadi" diye söyleyip omuzlarından tutarak onu sarstım. Berat kendine geldikten sonra ikimiz de bir çıkış yolu bulmak için dağıldık. Berat bana seslendi. "Talha, Talha, herhalde bir çıkış yolu buldum. Hemen buraya gel." Beraber hızlı adımlarla Berat'ın dediği yöne doğru yürümeye başladık. Yolun sonuna doğru bir şey gördük. Karanlıktı. Ne olduğunu tam olarak seçemiyordum. Ama bir insana benziyordu sanki. Aldırmadım. Yürümeye devam ettim. Bir anda bir ses geldi. Arkama baktığımda Berat yere yığılmıştı. Bayılmış mıydı yoksa ölmüş müydü? Allah'ım bana yardım et. O anki korkumu hala daha çok net bir şekilde hatırlıyorum. Ben Berat'ı uyandırmaya çalışırken arkamdan bir şeyin bana yaklaştığını hissettim. O insan şeklindeki karaltı kahkaha atarak bana doğru yaklaşıyordu. Yerde oturmuş kucağımda Berat ve karşımda bana yaklaşan ne olduğunu bilmediğim bir varlık. Allah kimseye bunu yaşatmasın.
Gölge yaklaştıkça yüzü belirginleşmeye başladı ve anlamadığım bir şeyler mırıldanıyordu. Bismillah ya Rabbim, sen aklıma mukayyet ol. Bu annemdi. Yıllar önce trafik kazasında parçalanarak ölen annemdi. Bir anda başka bir varlık daha geldi. O varlık geldiği zaman annem bağırmaya başladı. O varlık anneme saldırıyordu. Annemi bırak diye bağırmaya, haykırmaya başladım. Bir anda uyandım. Hakan beni tokatlıyordu. Kendime geldiğimde Hakan, Berat ve Mustafa başımdaydı. Beni baygın bir şekilde mağarada bulmuşlar. Berat bana şöyle dedi. Talha oğlum, sen neden bizim yanımızdan ayrıldın lan? Kaç saattir seni arıyoruz oğlum. Korkudan ödümüz bokumuza karıştı. Manyak mısın oğlum sen? Şoka girmiştim. Berat da benimleydi çünkü. Ama o beni aradığını söylüyordu. O zaman, o zaman o kimdi? Beni bir titreme tuttu. Hakan ve Berat kollarıma girdiler ve o şekilde mağaradan çıktık. Arabaya ulaştık. Yolda giderken kimseyle tek kelime konuşmadım. Beni evin önünde indirip bir şeye ihtiyacım olursa aramalarını söyleyip gittiler. O gün yemek dahi yemeden yatağıma girdim. Uyumuşum. Sabah uyandığımda vücudumda garip şekiller ve anlamadığım bir dilde boyanarak yapılmış tılsımlar gördüm. Ya Rabbim, bunlar da neydi böyle? Bunları kim yapmıştı? Bundan kimseye bahsetmedim. Her gün kabuslar görmeye başladım. Uyanıkken ise beni izleyen bir gölge görüyordum. Ve ne zaman aynaya baksam hep mağarada gördüğüm o iğrenç varlığı görüyordum. Ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Yeniden eski halime dönebilmeyi ve benden ne istediklerini öğrenmek için tekrar mağaraya gitmem gerektiğini düşündüm. Oraya gitmek için hazırlık yapmaya başladım. Bir süre sonra telefonum çaldı. Arayan Berat'tı. Telefonu açtım ama bu ses Berat'ın sesi değildi. Arayan polisti. Berat'ın kaza yaptığını haber vermek için beni aramıştı. Berat'ın telefonunda son aramalarda sadece ben olduğum için ve kardeşim diye kayıtlı olduğumdan beni aramış polis. Kaza yeri bizim eve çok yakındı. Telefonu kapatıp hemen koşarak oraya gitmeye başladım. Benim oraya gittiğim esnada ambulans gelmiş ve Berat'ı sedyeye yerleştiriyorlardı. Hızlıca yanına gittim. Berat beni görünce gözleri büyüdü. Berat'ın elini tuttum. Berat'ın ağzından kan geliyordu. Sanki bana bir şey söylemek istiyor gibiydi. Ama söyleyemiyordu. Bir anda gözleri kapandı. Sağlık görevlileri Berat'a kalp masajı yapmaya başladılar. Ben ne yapacağımı bilmiyordum. Korkuyordum. Çok korkuyordum. Ağlayarak izlemekten başka elimden bir şey gelmiyordu. Kalp masajı yapmayı bıraktılar. Ama neden? Berat hareket etmiyordu ki. Neden bırakmışlardı? Allah'ım yardım et.
Sağlıkçılardan birisi polisin yanına doğru yürüyüp ona bir şeyler söyledi. Sanırım Berat ölmüştü. Evet, ölmüştü Berat. O an acıyla çığlık atmaya başladım. Kalbim acıyordu. O esnada yanıma tanımadığım birisi geldi. Öylece ayakta durmuş bana bakıyordu. Ben yerde çökmüş vaziyetteydim. Kafamı kaldırdım. Hiçbir şey demeden yüzüne bakıp tekrar yere bakmaya başladım. O kişi bana şöyle dedi. Kaderin arkadaşın gibi olacak. Öyle dediği an çıldırdım. Ona saldırmak için ayağa kalktım. Bu nasıl olur? Daha bir saniye önce önümdeydi. Ayaklarını görüyordum. Ayağa kalkarken gözlerimi kırptığım bir süre zarfında bir insan nasıl olur da bu kadar hızlı bir şekilde ortadan kaybolabilirdi? Kafayı yemek üzereydim. O anda polislerden birisi yanıma gelerek emniyete gitmemiz gerektiğini söyledi. Ben Berat'ın akrabası olmadığımı söyleyince beni bıraktılar. Berat trafik kazasında ölmüştü. Neden polisler beni emniyete götürmek istiyordu diye düşünebilirsiniz. Berat'ın ehliyeti yoktu. O yüzden ifade için götürmek istemişlerdi. Benim Berat'ın arkadaşı olduğumu söyledikten sonra ailesinin numarasını polislere verdim. Polis ailesiyle konuştuktan sonra beni bıraktı. Yolda amcamın evine dönerken düşünmeye başladım. Berat'ın arama kayıtlarında neden ben vardım? Ve Berat neden bizim evin yakınlarında kaza yapmıştı? Ölüm anında bana ne söylemeye çalışıyordu? Bunları düşünürken kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Çünkü o an bir şey anımsadım. Bana kaderin arkadaşınla aynı olacak diyen varlığın ayakları tersti. Evet, tersti. Yerde çökerek oturmuştum. O ise ayakta önümde dikiliyordu. O zaman görmüştüm bunu. Ya Rabbim, tüm bunların sebebi neydi? Ne yaptık da Berat öldü? O şeylerin benden uzak durması için Allah'a dua etmeye, yalvarmaya başladım. Ertesi gün Berat'ın cenazesine katılmak için evden çıktım. Cenazedeyken telefon geldi. Arayan Meryem'in babasıydı. Meryem'in bir kaza atlattığını ve şu an hastanede olduğunu haber vermek için aramıştı. Elim ayağım boşaldı. Dün Berat, bugün Meryem. Ya Rabbi, neler oluyordu böyle? Nasıl bir günah işledim de başıma bunlar geliyordu. Hızla hastaneye gittim. Meryem balkondan düşmüş ve kötü bir şekilde yaralanmıştı. Baygın, vücudunda cihazlar bağlı bir şekilde öylece duruyordu. Yanına gittim. Elini tutup ağlamaya başladım. Hayatta beni seven, gerçekten seven tek kişi Meryem'di. Beni bırakma, senden başka kimsem yok diye ağlamaya başladım.
Meryem bir hafta sonra gözlerini açtı ve üç haftalık tedavi sonrası taburcu oldu. Meryem'in ev ziyaretine gitmek için güzel bir çiçek aldım ve Meryemgil'e gittim. Kapıyı annesi açtı. Beni karşılayıp Meryem'in odasına götürdü. Meryem beni görünce hemen yanına çağırdı ve annesine odadan çıkması için rica etti. Annesi çıkınca ben Meryem'e çiçeği uzattım ve ona sarılmak için hamle yapınca Meryem bir anda yerinden doğruldu ve bana şöyle dedi. Talha, kimdi o? Ne dediğini anlamadım ve neden bahsettiğini sordum. Talha, benim evin balkondan düştüğüm gün evde yalnızdım. Temizlik yapıyordum. Kapı çaldı. Senin yaşlarında temiz yüzlü bir genç geldi. Kim olduğunu sorduğum zaman senin liseden en yakın arkadaşlarından birisi olduğunu ve senin durumunla alakalı bir şey konuşmak istediğini söyledi. Ben asla yabancı bir erkeği eve almazdım. Ama onun öyle ikna edici bir konuşması vardı ki karşı koyamadım. Eve davet ettim. Ev dağınık olduğu için onu balkona götürdüm. Oturmasını söyleyerek ona bir şeyler ikma... Ona bir şeyler ikram etmek için mutfağa gittim. Meyve suyu ve dünden yaptığımız keki tabağa koyup balkona doğru yürüdüm. Ama gittiğimde kimse yoktu. Bir anda aşağıdan bir ses geldi. Korktum. Acaba gelen kişi aşağıya mı düştü diye balkon demirlerine dayanıp aşağıya bakmaya başladım. O anda sanki birisi beni itti ve aşağıya düştüm. Meryem bunları anlatınca donmuş bir şekilde hiçbir tepki vermeden onu dinliyordum. Konuşması bittikten sonra Meryem bana defalarca seslendi ve ona cevap vermedim. Meryem beni sarsarak kendime getirdi. Kim olduğunu ve neler olduğunu bana tekrar sordu. Bilmiyorum, hiçbir şey olmadı desem de bana inanmadı. Ve ısrar etmeye başlayınca olan biten her şeyi tek tek ona anlattım. Meryem dinine bağlı, tesettürüne çok dikkat eden, Allah'ın tüm emir ve yasaklarına elinden geldiği kadar dikkat eden, namazında niyazında bir insandı ve cinler hakkında bir takım bilgilere sahipti. Beni dinledikten sonra iç geçirdi. Bana, Talha, seni kendimden daha çok sevdiğimi çok iyi biliyorsun. Bu yüzden o dağa tek başına gitmene izin vermeyeceğimi benden daha iyi biliyorsun. Ben kendimi toplar toplamaz oraya beraber gideceğiz ve tüm bunların sebebini beraber öğreneceğiz. Duydun mu beni? Ben ne kadar hayır desem de beni her zaman olduğu gibi kendine has tarzıyla ikna etti. Ve tamamıyla iyileşip kendine geldiği zaman gideceğimiz konusunda sözleştik. Yaklaşık bir buçuk ay sonra evde yatağımda uzanıp düşünürken Meryem'den telefon geldi.
Talha, oraya giderken yalnız olmayacağız. Bu ilimlerde çok bilgili bir hoca arkadaşım var. Ona durumdan bahsettim ve bizimle gelebileceğini söyledi. Ben de kabul ettim. Yarın gideceğiz. Sakın hayır deme ve yarın dediğim saatte yanımızda gel, diyerek telefonu kapattı. Ertesi gün dediği yere gittim. Meryem ve bahsettiği hoca arkadaşı beni bekliyorlardı. Arkadaşım dediği için ben bizim yaşlarımızda birisini bekliyordum. Ama kadın bizden on on beş yaş büyük, olgun biriydi. Tanıştıktan sonra olan biteni ona da anlatmak istedim. Ama kadın anlatmama gerek olmadığını, her şeyi bildiğini söyledi. Meryem'e döndüm. Sen mi anlattın diye bir bakış attım. Ama Meryem'in de şaşkınlığından anlatmadığı belliydi. Meryem sadece kısaca bahsetmiş ama kadın her şeyi en ince ayrıntısına kadar biliyordu. Şaşkınlığımızı üzerimizden atınca Meryem'e gideceğimiz yerin öyle yakın olmadığını söyledim. Meryem babasını arayıp arabayı bana vermesi için izin istedi. Babası izin verdikten sonra ben gidip arabayı alıp Meryem'lerin yanına tekrar geldim. Gideceğimiz yere varınca arabayı geçen sefer arkadaşlarımla gelince bıraktığımız yere bırakıp yürümeye başladık. Daha yaklaştığımız esnada kadın bizi durdurdu. Çantasından ipe asılı iki Kur'an-ı Kerim çıkarıp birini Meryem'in boynuna, diğerini benim boynuma astı. Meryem'le ben şaşırdık ve ikimizin de korkusu yüzümüzden belli oluyordu. Daha doğru yürümeye devam ettik. kırk kırk beş dakika sonra arkadaşlarımın beni baygın bulduğu yere geldik. Burası olduğunu söyledim ama mağaranın yerini bilmediğimi belirttim. Kadın gözlerini kapatıp bir takım dualar okuduktan sonra bir yere doğru yürümeye başladı. Bize hiçbir şey demedi. Biz de ne yapacağımızı bilemedik ve onu takip etmeye başladık. Kadın mağara gibi bir yere götürdü bizi. Evet, bu o mağaraydı. Benim Berat'la birlikte kaybolduğumu sandığım mağara. Yine aynı şeyler oluyordu. Kafayı yiyecektim. Ama bu sefer bir fark vardı. Tektim. Karanlık mağarada bir çıkış ararken Meryem'i gördüm. Ya Rabbim, bu da neydi böyle? O dindar kız çırılçıplak soyunmuş bana doğru geliyordu. Talha, artık beraber olmamızın zamanı gelmedi mi? Dedi. Ben her ne kadar şaşırsam da bu güzellik karşısında bu teklifi reddetmedim. Tam Meryem'e doğru hamle yapacaktım ki Meryem bir anda kayboldu. Daha doğrusu Meryem sandığım şey kayboldu. Yanımızda gelen kadın bağırarak, dualar okuyarak yanıma koştu. Arkasında Meryem vardı. Ben onları görünce şoka girdim. Kadın bana şöyle dedi. Başladılar. Yine senin aklınla, hayallerinle oynuyorlar. Boynundaki Kur'an-ı Kerim'i neden çıkardın sen? Hemen Ayetel Kürsi okumaya başla, deyip bağırdı. Okumaya başladım. Meryem de okuyordu ama titriyordu. Kadın bir süre dualar okuduktan sonra yanında getirdiği çantasından bir şeyler çıkarıp yere dizdi.
Bazı garip şeyler okumaya başladı. Ya Rabbim, o da neydi öyle? Bir karaltı önümüzde belirdi. Kadın da o hararetli bir şekilde konuşuyor gibilerdi. Ama ben de Meryem ne konuştuklarını anlamıyorduk. Sadece korkudan titriyorduk. Kadın bir anda sustu ve o varlık da kayboldu. Kadın ben de Meryem'i kolumuzdan tutarak hızla mağaradan çıkardı. Arabaya doğru koştuk ve Meryemgil'e geldik. Kadın hiçbir şey demeden yanımızdan ayrıldı. Ben de biraz oturduktan sonra eve gittim. Bir iki ay normal bir şekilde yaşamaya devam ettim. Hiçbir şekilde rüya görüp garip şeyler yaşamadım. Sonradan kadını tekrardan bulup her şeyi öğrendim. Herkes bilir Mardin'deki Müslüman Nusaybin cinlerini. Bu cin kabilesi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif dönüşü Nahle'de gece namazı kılıp Kur'an okumaya başlamış. O sırada oradan geçen bu kabile mensup yedi cin Efendimizin sesini duyup merak edip Kur'an-ı Kerim'i dinlemeye başlamışlar. Peygamber Efendimiz namazı bitirince cinler iman edip dinlediklerini kabul ettiklerini Efendimiz'e beyan etmişler. Ve kavimlerinin yanına uyarıcı olarak dönerek tüm kavimlerini İslam dinine çağırmışlar. Bu kavim Mardin'de Cin Tepesi olarak bilinen yerde yaşamaktadırlar. Hatta söylentilere göre buradaki cinlerin insanların psikolojik ve bedensel rahatsızlıklarına şifa verdiği söylenmektedir. Kadının dediğine göre benim dedem ilmi yüksek, hüddamlarla bağlantısı olan ve bir sürü Müslüman cin dostu olan bir alimmiş. Tabi biz Müslüman insanların nasıl kafir düşmanları varsa Müslüman cinlerin de kafir düşmanları varmış. Dedem bu kafir cinlerle her zaman mücadele içindeymiş. Bir gün çıkan bir savaşta dedem kafir cin kabile liderini yakarak öldürmüş. Bu sebepten bu kabile dedemin soyunu lanetlemiş ve intikam yemin etmişler. Annemle babamın yaşadığı trafik kazasında bu cinlerin parmağı varmış. Ben bunları dinlerken gözlerimden yaşlar geliyordu. Cinler annemle babamı öldürmeyi başardıktan sonra intikamları sonlanmış. Ama ben ve arkadaşlarım gittiği o mağara onların yaşadığı yermiş. Cinler dedemin soyundan birisinin onların yaşadığı yere geldiğini görünce, yani benim geldiğimi görünce intikam için geldiğimi düşünerek bana saldırmışlar. Yani musallat olmuşlar. Hoca mağaraya gidince çağırdığı varlığa benim oraya intikam için gitmediğim konusunda konuşmuş ve bir şekilde o cini buna ikna ederek bir anlaşma yapmışlar. Ben ve soyumdan herhangi birinin bu şehirde yaşaması durumunda savaşın devam edeceğini ona bildirmişler. Kadın da bu anlaşmayı kabul etmiş. Bana belirli bir süre vermişler. Zaten kadın gelip bana bunları anlatacakmış. Ama ben merakımdan ötürü erken davranıp yanına giderek öğrendim.
Gözyaşları içinde kadının yanından ayrıldım. Dediğim gibi kadın Meryem'in arkadaşı olduğu için durumu arayıp Meryem'e bildirmiş. Meryem yanıma geldi. Uzun bir sohbetin ardından evlenip Mardin'den ayrılma kararı aldık. Karara Meryem'in ailesi biraz karşı çıksa da babama olan vefalarından ötürü kabul ettiler. Biz Meryem'le evliyiz. Şu an iki oğlumuz var. Adını söylemek istemediğim ama Mardin'e çok uzak olan bir ilde ikamet etmekteyiz. Babamın hayal ettiği gibi mühendis oldum. Kendi iş yerim var ve durumum gayet iyi. Her şey güzel gidiyor. Tek bir şey dışında. Her gece aklıma gelen, hiçbir zaman kafamdan atamadığım o düşünce. Yüreğimi acıtan o şey. Masum Berat genç yaşında benim yüzümden mi ölmüştü? Sevgili dostlarım, buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle.